İyi günler sayın seyirciler. Tarih 23 Eylül 2024 Pazartesi, 14.30. Şu an doların satış fiyatı 34 TL 15 kuruş. Euro'nun satış fiyatı 38 TL 1 kuruş. Gram altının satış fiyatı ise 2879 TL 80 kuruş. Sterlinin satış fiyatı 45 TL 50 kuruş. Gümüşün satış fiyatı 33 TL 68 kuruş. Platinin satış fiyatı 1054 TL 91 kuruş. Çeyrek altın, 4883 TL 45 kuruş. Yarım altın, 9766 TL 90 kuruş. Tam altının fiyatı 19.533 TL 79 kuruş. Cumhuriyet altınının fiyatı 19.896 TL 53 kuruş olarak görüntülenmektedir. Borsada son durum. BIST 30'un fiyatı NAN, BIST 100'ün fiyatı NAN, BIST Sinai, 13.198,92. Dijital paralara baktığımızda, Bitcoin'in fiyatı 2.166.130 TL. Ethereum'un fiyatı 90.332 TL. Avax'ın fiyatı 933 TL 19 kuruş. Tether'ın fiyatı 34 TL 19 kuruş. USD Coin'in fiyatı 33 TL 99 kuruş. Ripple'ın fiyatı 20 TL 3 kuruş. Cardano'nun fiyatı 12 TL 7 kuruş. Pex Gold Coin'in fiyatı 89.388 TL. Maker'ın fiyatı 54.293 TL olarak görüntülenmektedir. Dijital paralarda anlık artış gösterenler ise şöyle. 20,17 artışla ARK MTRY 48 TL 13 kuruş, 12,37 artışla IMXRY 62 TL 2 kuruş, 9,58 artışla GRT TRY 5 TL 99 kuruş, 9,55 artışla Render 207 TL 84 kuruş, 9,19 artışla AVT 5884 TL 56 kuruş, 8,74 artışla LPTTRY 501,13 TL. Ülkemizdeki bazı illere ait hava durumuna baktığımızda ise şöyle. Kırklareli 24,2, İzmir 29,47, Muş 21,22, Kocaeli 24,01, Gümüşhane 16,94, Bingöl 21,29, Tokat 10,32, Mardin 25,07, Balıkesir 25,98, Sivas 12,93, Ağrı 18,63, Diyarbakır 23,99, Tekirdağ 26,64, Bitlis 19,02, Mersin 26,15, İ Yumuşak G D I R 24,96, Ordu 11,14, Trabzon 19,05, Ardahan 14,81, Siirt 26,5, Afyonkarahisar 19,53, Manisa Pazartesi açık 21,3, Salı kapalı 22,96. Çarşamba açık 24,99. Mersin pazartesi az bulutlu 25,86. Salı kapalı 25,84. Çarşamba açık 26,87. Kırıkkale pazartesi hafif yağmur 17,26. Salı açık 18,33. Çarşamba açık 20,63. Ardahan pazartesi hafif yağmur 19,04. Salı hafif yağmur 17,54. Çarşamba açık 17,99. Adıyaman pazartesi hafif yağmur 24,23. Salı parçalı bulutlu 26,18. Çarşamba açık 27,71. Aksaray pazartesi açık 19,1. Salı parçalı bulutlu 20,75. Çarşamba açık 22,72. Balıkesir pazartesi açık 23,04. Salı parçalı az bulutlu 24,87. Çarşamba açık 26,68. Aydın pazartesi açık 25,89. Salı kapalı 26,55. Çarşamba açık 28,18. Kahramanmaraş pazartesi açık 17,2. Salı açık 18,06. Çarşamba açık 18,97. İstanbul pazartesi parçalı bulutlu 22,96. Salı açık 23,48. Çarşamba az bulutlu 25,02. Denizli pazartesi açık 23,04. Salı kapalı 25,68. Çarşamba açık 27,29. Diyarbakır pazartesi parçalı az bulutlu 25,14. Salı açık 26,58. Çarşamba açık 28,14. İ yumuşak G D I R pazartesi hafif yağmur 25,09. Salı açık 26,3. Çarşamba açık 27,43. Karaman pazartesi açık 17,45. Salı kapalı 19,23. Çarşamba açık 20,29. Muğla pazartesi açık 24,11. Salı kapalı 24,42. Çarşamba açık 26,49. Bitlis pazartesi hafif yağmur 18,65. Salı açık 18,99. Çarşamba açık 19,93. Bingöl pazartesi hafif yağmur 21,14. Salı açık 21,91. Çarşamba açık 23,71. Van pazartesi az bulutlu 19,7. Salı açık 19,89. Çarşamba açık 19,93. Bartın pazartesi hafif yağmur 12,81. Salı az bulutlu 22,12. Çarşamba açık 23,4. Amasya pazartesi parçalı bulutlu 22,53. Salı açık 23,7.
Çarşamba parçalı az bulutlu 25,6. Şırnak pazartesi hafif yağmur 22,31. Salı açık 21,81. Çarşamba açık 22,95. Dünya saatlerine baktığımızda, Atlantik, Stanley 23 Eylül 2024 8:40. Amerika, Marigot 23 Eylül 2024 7:40. Amerika, Campo alt çizgi Grande 23 Eylül 2024 7:40. Amerika, Lower alt çizgi Princess 23 Eylül 2024 7:40. Amerika, Cancun 23 Eylül 2024 6:40. Amerika, Fort alt çizgi Nelson 23 Eylül 2024 4:40. Avustralya, Adelaide 23 Eylül 2024 21:10. US, Hawaii 23 Eylül 2024 1:40. Antarktika, Palmer 23 Eylül 2024 8:40. Kanada, Newfoundland 23 Eylül 2024 9:10. Petrol verilerinin anlık satış fiyatı ise şöyle. Benzin 41.43, motorin 41.67, gaz 33.91. Günlük burç yorumları ise şöyle. Akrep burcu kişisel cazibeniz ve çekiciliğiniz artacak. Kendinizi daha karizmatik ve yenilenmiş hissedeceksiniz. Sağlık ve yaşam tarzınıza özen göstermek uzun vadede olumlu sonuçlar getirecek. Yoğun sosyal etkileşimler ve sırların açığa çıkması olayları dikkatli analiz etmenizi gerektirecek. Aslan burcu aile ilişkilerinde derin bağlar kurma ihtiyacı hissedebilir. Eski sorunlarla yüzleşmek zorunda kalabilirsiniz. Gizli konular gün yüzüne çıkabilir ve evde değişiklikler gerekebilir. İhtiyaçlarınıza uygun revizyonlar yapmak süreci kolaylaştırabilir. Değişime direnmek yerine uyum sağlamak daha olumlu sonuçlar getirecektir. Balık burcu hayatınızda yeni imkanlar ve değişim fırsatları ortaya çıkabilir. Bu süreçte eğitim almak, danışmanlık hizmetlerinden faydalanmak ve derinlemesine araştırmalar yapmak size fayda sağlayacaktır. Farklı düşüncelere açık olun. Başkalarının önerilerini dikkate alın, taşınma, iş değişikliği gibi konulardaki fırsatları değerlendirmeye çalışın. Başak Burcu sosyal ziyaretler ve görüşmeler ön planda olacak. Fikirlerinizi uygulama şansınız artacak. Ekonomik olarak güçlenirken, yeteneklerinizi daha açık paylaşabilirsiniz. Ancak güvendiğiniz kişilerin tepkilerine dikkat etmelisiniz. Sırlarınızı kullanacak kişilerle yüzleşme fırsatınız olabilir. Balık burcu günlük burç yorumları sabrınızı zorlayacak durumlarla karşılaşacaksınız. Kendi kapasitenizden şüphe etmemeniz önem taşıyor. Koşullarınızı değiştirmek için gereken güce sahipsiniz. İş yerinde güçlüklerle karşılaşırsanız, kontrolünüzü kaybetmemeye çalışın ve sorunları çözmenin en iyi yolunu arayın. Engeller, ders alabilmemiz için karşımıza çıkarlar. Bu zamanı olumlu bir şekilde kullanın ve gereken becerilerinizi iyileştirin. Kova burcu kariyerinizde tutkulu ve hırslı bir dönemdesiniz. Yeni sorumluluklar ve pozisyonlar sizi bekliyor.
İletişimde esnek olmalı. Üstleriniz ve önemli kişilerle ilişkilerinizi dikkatli yönetmelisiniz. Maddi krizlerden kaçınmak için beklentilerinizi iyi değerlendirmeli ve harcamalarınızı kontrol altında tutmalısınız. Kova burcu günlük burç yorumları. Bugün herkesle iyi anlaşıyorsunuz. Sizinle ilgileniyorlar ve siz de karşılığında onlara yardım ve destek vermeye hazırsınız. Alma ve verme arasındaki hoş dengeye ulaşılmış ve herkes hedeflerine varmaya çok daha yakın. Bu durum sonsuza dek sürmeyecek. Biraz mola alın. Kendiniz hakkında dikkatle düşünün ve işlerin şimdiki kadar iyi yürümeyebileceği zamanlar için hazırlık yapın. Oğlak burcu sosyal çevrenizde seçici olup olumsuz etkilere karşı dikkatli olmalısınız. Duygularınızı ve planlarınızı paylaşırken temkinli davranın. Enerjinizi iyi giden ilişkiler ve hedeflerinize odaklayın. Oğlak burcu günlük burç yorumları. Şu anda her zamankinden daha fazla sorunla karşı karşıyasınız. Ama kendinizi bu kadar bunaltmayın. Her sorunu tek tek ele alırsanız, durumunuz iyiye gidecek ve yine olayların akışını kendiniz kontrol etmeye başlayabileceksiniz. Ancak hemen harekete geçmeniz şart. Yoksa sorunlar daha da artabilir. Başkalarından yardım teklifi gelirse çekinmeden kabul edin. Terazi burcu gelir kaynaklarınızı artırma ve finansal güvenliği sağlama ihtiyacı hissedebilirsiniz. Riskli yatırımlardan ve aşırı harcamalardan kaçınarak daha temkinli ilerlemek faydalı olacaktır. Ayrıca, ortaklık ve miras gibi finansal fırsatlar gündemde olabilir. Ancak duygusal bağlarınızın sizi kısıtlamasına izin vermemeli ve ikili ilişkilerde serbest bırakmayı öğrenmelisiniz. Yay burcu bilinçaltınızda derin bir dönüşüme gitmeli. Yüzeye çıkan duyguları reddetmemeli ve sezgilerinize güvenmelisiniz. İkili ilişkilerde yeni gündemler ortaya çıkabilir. Acele etmeden izlemek ve analiz etmek önemlidir. Fiziksel ve mental olarak dinlenmeye ihtiyaç duyabilir. Meditasyon ve terapi gibi aktivitelerle rahatlama sağlayabilirsiniz. Yay burcu günlük burç yorumları. Bugün nihayet kendinizi iyi hissedeceksiniz. Davranışlarınız sayesinde başkaları da bunun farkına varacak. İş yerinde arkadaşlarınız danışmak için size gelecek. Özel hayatınızda da durum farklı değil. Ancak aldıklarınızla verdikleriniz arasında denge olmasına özen gösterin. Çünkü ancak bu sayede arkadaşlıklarınızdan siz de fayda görebileceksiniz. Bu dengeyi tutturabilmek için biraz kendinize dönük olmalısınız. Meditasyon faydalı olabilir. Dinlediğiniz için teşekkürler. Diğer videolarda görüşmek üzere.